Başladık. Arkadaşlarımız geldiler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Heyecanlı mısınız? Heyecan var mı? Tamam. Evet, başlıyoruz. 5. öğrenci programımız başlıyor.
Rümeysa Oğuz ben hocam. Ordu Üniversitesi'nde okuyorum.
Orada.
Ordu'dan geldim.
Oradan mı geldin?
Evet.
Hocam ben de Emre.
Emre.
Kırıkkale Üniversitesi'nde okuyorum.
Kırıkkale.
Ankara'da yaşıyorum. Dörde geçtim ben de.
4'e geçtin. Hoş geldin. Evet.
Açelya ben hocam.
Çele.
Gazi Üniversitesi'nde okuyorum. Ben de 5'e geçtim.
Gazi. 5'e geçtin.
Ali Kaan ben de.
Alikan.
Gazi Üniversitesi'nde okuyorum.
Sen de Gazi.
Dördüncü sınıfa geçtim.
4. Umarım güzel bir gün geçer.
<laughs> Evet.
Değil mi?
Heyecanlandırıyor.
Heyecanlandırıyor mu? <laughs> Vallahi ben de biraz heyecanlandım. Bu ne ya öyle iki? Neyse o zaman kliniği gezelim mi? Hadi gelin kliniği gezelim. Pedodont uzmanımız var, pedodont uzmanımız var, periodontoloji uzmanımız var. Bir tane daha genel diş hekimimiz var. Buraya yani bir fakülte gibi. Bir fakülte hastanesi gibi çalışıyoruz. Hastamız bu. Bak şu dişi görüyor musunuz? Bak nervus alveolaris inferior. Mesela şöyle elden ele de gezebilirsiniz. Coğrafya, kısa bir coğrafya dersi.
Hocam doğuya çok erişememişsiniz ya.
Doğu bölgesinde bir sıkıntımız var. Doğuyu abi çok uzak. Bir de şöyle bir ayıp var. Ben Vanlıyım.
Hadi.
Van'dan gelen yok. Ayıp değil mi yani? Gelin devam edelim. Bugünkü vakalara beraber gireceğiz.
Bundan daha güzel bir yer bulamazlar herhalde.
Bulamazlar mı? Sağ olun, çok kibarsınız bak. Ama derinde olduğu için doku bir şekilde iyileşti. Ben onu sonrasında açacağım. Gördün mü Emre? Şurası şöyle. Yani ama diş eti bir şey yok burada. Rahat olabilirsin. Çok yavaş yapıyorum. Yine sıktık. Değil mi? Kocaman açtık. Heh. Rahat ol. Tamam. Rahat ol. Hadi afiyet olsun. Burası günün keyifli saatlerinden biri. Ben dedim ki bu dershaneye falan yazılmam dedim. Uğraşamam. Ben bir tane çizilmiş kitap bulur, hallederim bu işi falan dedim. Abi sonra herkes yazılı dershaneye, farklı farklı dershanelere yazıldılar. Benle bir arkadaşım var. Deniz'de Burak. Biz yazılmadık. Dedik biz beraber çalışacağız şöyle böyle. Yaz tatilinde de tatil yaptım. Hiç usmus işim yok. 4. sınıfın yaz tatili. Bir okul açıldı. Baktım Burak da yazılmış. Lan dedim hani beraber çalışacaktık. O yazınca ben de yazıldım artık dedim yazılayım. Sonra yıl içinde kitaplarımı hafta sonu derslere katılıyordum yüz yüze. Beynim yanıyordu zaten. Hiç alışık değiliz. Bir de ilk dersimiz anatomiydi. 35 ile 38. Şimdi 38 kaç? 12,5. Tamam. 35'e bakayım.
Tamam, 14 çok rahat var. Yavaş yapıyorum. Geçmiş olsun. Hiçbir şey yok. Gayet iyi. Şimdi görebiliyor musun? Şu an şu ekran nasıl gençler?
Güzel gözüküyor.
Netlikte bir sorun var mı? Tamam. 2012'nin birincisi Çağrı abi. İlk DUS. Çağrı Şibal. Altıncısı da Arda abiydi. Arda abi bana birkaç tane taktik verdi. Çok kritik. O taktikler benim DUS'u kazanmamı sağladı. O 110 günde. Rahat olun. Şimdi hiç bozma. Şimdi implantın yerini göstereceğim size. Gördünüz mü? Kameradan gözüküyor mu?
Evet.
Birazcık gömdüm değil mi?
Hı hı. Yemin altın.
Şimdi bak size bir şey göstereyim gençler. 22 tane döndük aynı yön. Şunu tuttuk. Bunu dokuya yakınlaştırmadan çekersem keseceğim ip çok uzun olur. O yüzden buraya yakınlaştırıp sadece sol elimi çekiyorum. Bak diğer tarafında ikisini çekeceğim. Bak şimdi şu kadarcık bir şey keseceğim. Anlaştık mı? Çünkü çok zor deldim kemiği. Zor deldiğim için de tedbiri aldım ama ona rağmen ilk implantı yolladığımda sıkıştı. Ben onu zorlayarak yollayabilirdim. Ama öyle olunca kemik tepki olarak eritiyor çevresindeki kemiği. O olmasın diye söktüm bir daha. Bir daha güzel bir protokole bir tık daha genişlettim ve çok güzel bir torkla yolladık. Son tekrardan sonra yazmışım ortodonti. Yani ne demek bu? İnşallah bir daha DUS çalışmam demek. Ve ben tekte attım çok şükür. Bir kez girdim. Şimdi bakın. Bu hemen operasyon sonrasında çekilen.
Ha, sonrası. Evet.
Bu da şu an çektiğimiz.
Hı hı.
Şurada herhangi bir siyah alan yok.
Hmm.
Bir enfeksiyon bulgusu yok.
Hı hı.
Bu bölge gayet temiz.
Evet.
Bakın kökler daha net belliyken biraz netliği azalmış.
Aha.
Bu kemikle dolduğunun göstergesi.
Ha, evet. Hmm. Hmm, evet.
Hiçbir problem yok.
Süper.
İyi gidiyoruz. Bak cerrah ameliyattan çıkınca nasıl oluyor? Şimdi göstereyim size. Böyle oluyor. Saç baş dağınık. Tamam mı? Bu da üst diş çektikten sonraki hal. Bu da mevcut.
Hepsi çok güzel.
Şimdi bakıyorum. Nervus alveolaris inferior'e 5 milimden biraz daha fazla var. Tam literatürdeki gibi. İki diş köklerine mesafe neredeyse eşit. Daha değerlisi buraya diş yapıldığında kronun meziodistal çapı eşit.
Şu an çok güzel. Evet.
Elinize sağlık. Hı.
Bir bakacağım. Sadece oralar aralara bir şeylerin girdiğini hissedersiniz. Dokunmalarımı hissedebilirsiniz. Canınız hiç acımaz. Anlaştık mı?
Hı hı.
Şöyle biraz kontrol ediyorum ki diş nasıl, hareketlilik var mı, yok mu? Ne durumda? Bir genel bakıyorum. Çok şey gördünüz mü? Diyorum ki görüntü nasıl diyorum? Çok, çok iyi hocam. <laughs> Bayılacak yok değil mi orada? <laughs> Bir hayranlık çok iyisiydi bu.
Hayranlık çok iyiydi.
Vallahi. Şu anda beni mutlu ettiniz. Teşekkür ediyorum. Bir kelimeyle. Herkese alkışlıyorum. İyi misiniz? Ameliyattan önce bir cümle kullanmıştınız. Hatırlıyor musunuz?
Ne?
Ben bu dişi çektirebilirsem ne demiştiniz?
Teşekkür.
Öyle mi? Niye?
Kesinlikle. Çünkü yani benim kadar korkan yoktur.
Sizi kadar korkan yok. Kaç yıldır erteliyordunuz?
Aynen. Evet.
5 senedir. Peki.
Aynen.
Hepsinden kurtuldunuz. Geçmiş olsun.
Teşekkür.
Niye sütür atarım sizce?
İyileşmeyi de.
İyileşmeye katkısı olması için. Peki sütür iyileşmeye nasıl katkıda bulunur? Önce boş alayım ya da başka bir şey alayım. Dokuyu göstereceğim. Z küret alabilirim. Z küret.
Dokunun daha iyi sallanması
Yani doku hareketliyse eğer sabitlemek için atarım değil mi? Bak şimdi açalım. Şurada bir hareketlik var mı dokuda? Neredeyse hiç yok. Tamam mı? Bana doğru döndük. Biraz kapattık. Sola kaydırdık çeneyi. Kapatın biraz. Kapatın. Böyle dönün bana. Dön dön dön. Sola kaydırın çeneyi. Bak burada var mı? Burada da nerede? Bak şuraya dikersem bir şey değişecek mi? Değişmeyecek. Bak burada var mı hareket? Yok. O yüzden doku birikimi, gıda birikimine olmaması adına şey yapmayacağım. Ne koyacağım sadece? Spongostan. Peki. Bu ortadan bir girelim. Tamam. Bakın şöyle son halini bir görün. Gelin. Şöyle biraz bana doğru sola kaydık çeneyi. Görüyor musunuz? Net. Görmeyen görsün.
Evet.
Görmeyenler görsün. Orada spongostan var. Gördünüz mü? Tamam. Bitti. Geçmiş olsun. Bir sponge yapalım. Nasıl geçti?
İyiydi. Zorluydu ama başardım.
20'lik diş diyordunuz. Doydunuz mu 20'liğe?
Doyduk.
Doydunuz mu?
Hayatımın en iyi 20'lik
İzledim, yine çok yoruldum.
<laughs> Ya. Yeni planımız ne? Programımız. Gelin göstereyim. <laughs> Gelin. Buyurun.
Hocam gerçekten.
Buyurun. Buyurun lütfen. Bunu hak ettiniz. Hak etmediniz mi? <laughs> Soğuk kahvemiz var. Tatlımız var. Karpuzumuz var. Bir de Fatma ablalar bizi 6 kişi sanıyor. Bence hep bir tane fazla hazırlıyorlar. Fark ettiniz mi? Evet. Hadi afiyet olsun. Şimdi günü yavaştan sonlandırıyoruz. 5. Öğrenci eğitim programımız bitiyor. Evet. Şimdi hediye ve sertifika törenine geçiyoruz.
Evet, bir açın bakalım hediyeleri. Açtırıyoruz genellikle. Gerçi bir <laughs> videolar izledikleri için biliyorlar değil mi? Bir canlı canlı dokunun bakalım nasılmış.
Senden bakıyorum.
Hı.
Aa, çok iyi.
İyi mi? <laughs>
Artık çalışırkenki kahvelerimde
Kahveler orada değil mi?
Bugün en çok şaşırtan hastaların bu kadar şaşırmasıydı. Biraz izleyince insan inanmayabiliyor ama gerçekten buraya gelince inanıyorsun yani.
Hocamızın gönderisini gördükten sonra yorum attım ama çıkar mı çıkmaz mı bilmiyordum açıkçası çünkü çok fazla yorum vardı.
Bu ilk başvurumdu. Kabul alacağım da hiç düşünmüyordum. Bir anda baktım telefona mesaj gelmiş. Bu ne mesajı diye düşündüm, anlamadım başta. Sonra okudum. Çok mutlu oldum, direkt katılacağımı söyledim zaten.
Günüm çok verimli geçti. Dolu dolu geçti her anlamda. Hem sohbet açısından uzmanlık düşünen, özellikle de cerrahi branşında bir uzmanlık düşünen bir öğrenci olarak bununla da Murat Hoca'yla sohbet etme fırsatımız oldu.
Yemekler çok güzeldi. En sevdiğim olay oydu zaten.
Birçok vakayla ilgili gerek 20 yaş çekimi zaten <laughs> hocamızın uzmanlığı, implant, mazater, botoks ya bir sürü şey öğrendik.
Bugün en keyif aldığım an seri gömülü diş çekimi <laughs> anıydı yani.
Yemekler çok lezzetliydi, çok güzeldi. <laughs>
Kesinlikle gelin. Elinizden geleni yapın gibi buraya gelmek için.
Günüm güzeldi. Ya bir ara bir yoruldum, <laughs> yorucuydu. Ama sonra gerek tatlılar olsun, kahveler olsun bizi tekrardan kendimize getirdi.
Yemekler, yani ona yorum yapamam hocam zaten. <laughs> Kahvaltı, öğle yemeği, tatlısı, kahvesi hepsi çok iyiydi.
Çıkın çıkın gelin. 1, 2, 3, 4 yazın yorumlarda hocamızı darlayın.
Takipte kalın.
Yani yorum atın, takipte kalın. Storyleri özellikle takip etmeyi unutmayın. Yani çünkü çok güzel bir deneyimdi. Her şeyi gözlemledik ve bir sürü bilgi edindik.
Hocam kesinlikle katılsınlar. Çünkü bulunmayacak bir şey bence bu.
Bir 12 saattir buradayız ve hiç durmadan hem klinik olarak hem teorik olarak çok fazla deneyimlediğimiz, hani dışarıda çoğu insanın da özverili bir şekilde katmayacağı bilgileri, deneyimleri, tecrübeleri hocamız kendisi bizimle paylaştı.
5. Geleceğin Diş Hekimleri öğrenci programında tamamlamış olduk. Pırıl pırıl 4 tane diş hekimli öğrenci arkadaşımla tanıştım. Bu benim için büyük mutluluk. Hoş geldiniz. Artık her zaman uğrayabileceğiniz bir klinik var Ankara'da. Bugün aslında gün içinde birçok vaka izlediniz. Ama cerrahinin dışında işte hastayla nasıl iletişim kurulması gerektiğini, hastaların nasıl, nelerden tedirgin olduğunu, onların tedirginliklerini nasıl giderebileceğimizi gördünüz. Ve her zaman şunu söylüyorum, mutlaka empati yeteneğinizi hiç kaybetmeyin. Yani bu işi yaptıkça Rutine biniyor ve sanki bir sıradan bir şey yapıyormuş gibi hissedebiliyor insan ama karşımızdakinin hep bir insan olduğunu, onun da gerçekten duygularının olduğunu aslında hatırladığımız an ona göre davranıp gerçekten yaptığın işin öncesinde hastayı duygusal olarak anladığını gösterdiğinde hastada tedavi, hani dedin ya Emre sen, hemen kabul ediyor hastalar. Aslında hastalar anlaşıldığını fark ettiği zaman güven duyuyorlar ve senin verdiğin tedaviye de uyuyorlar. O yüzden sizden ricam lütfen empati yeteneğinizi hiçbir zaman kaybetmeyin. Ve bizim mesleğimizin bir hastalığı olan kibir, gösteriş, enaniyet, bu duygulardan mümkün olduğunca arının. Çünkü hepimiz ölümlü insanlarız. Evet, ünvanlarımız olabilir, makamlarımız olabilir. Ama onların hepsi geçici, kalıcı olan iyi bir insan olun. Değerleriniz olsun. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.